Ülkemizde olan bu kargaşanın inşallah yakın bir zamanda biteceğini umut ediyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Gaziler de inşallah yakın bir zamanda iyileşmelerini temin ediyoruz. Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü olduğumdan beri herhangi bir ayrışına kadar elimizden geldiği kadar İskenderun kampüsünde olan öğretim üyelerimizin sorunlarına elimizden geldiği kadar ilaç almaya çalıştık. Öğrencilerimize elimizden geldiği kadar ilaç almaya çalıştık. Ufukta kocaman bir tane İskenderun Teknik Üniversitesi kuruldu. İnşallah adına yakışır vaziyette ciddi ciddi bir teknik üniversite olması diliyoruz. Üniversitelerin böyle genişlemesi değil de şişmanlaması değilse hakikaten ivme yapacak, take off yapacak, uçağın kalkacak gibi bir ivme olmasını istiyoruz. Çünkü burası İskenderun hakikaten sanayinin önemli bir merkezinden biri Türkiye'de. Biz her zaman Mustafa Kemal Üniversitesi olarak yanlarında olacağız.
Birbirimize vereceğiz.
Bu sürpriz oldu bizim için. Evet. Hakikaten emek vermişsiniz. Çok teşekkür ederiz. Kim yaptı?
Da gelebilir mi?
Mevlüt Hocam neredesin?
Amblemin hazırlanmasında emeği geçen Doçent Doktor Sefa Ayhan Demirhan ve Yardımcı Doçent Doktor Mevlüt Gürle'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz.
7200 adet kabuk kullandık. 1,5 ay süreyle günde 3 saatten süren çalışmayla bitti.
Çok teşekkür ederiz. Hakikaten duygulandırdınız bizi ya.
Hocam büyük bir emek verilmiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olsunlar.
Bugüne kadar bize verdiğiniz destek için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bundan sonra da devamını diliyoruz. Aile çok önemli. Dolayısıyla biz de burada şimdi bir aile olduk hepimiz. Böyle bir görev verildi. Kutsal bir görev olduğunu düşünüyorum. Zor bir görev olduğunu biliyoruz hepimiz. Sizin desteklerinizle birlikte, hep birlikte başarabileceğimize inanıyorum. Hiçbir şekilde tek başına bugüne kadar herhangi bir başarıldığını da ben görmedim. Dolayısıyla güzel, iyi bir ekip olduğunu ben burada biliyorum. Daha da gelişirsek, daha da büyütürsek bu halkayı İskenderun için, Türkiye için ve dünya için güzel işler yapabileceğimizi Düşünüyorum ve inanıyorum buna. Biz bir doğum yaptık şu anda. Malum bilirsiniz ki doğumlar hep zordur. Mustafa Kemal Üniversitesi bizi doğurdu. Ama sonu hep güzel olmuştur. Bir bebek, bir çocuk, bir genç, bir gelecektir. Şimdi ben bunun çok önemli bir gelecek olduğunu düşünüyorum. En ufak bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kişinin emeğini harcayacak, boşa giderecek, boşa harcayacak bir dakikamız ya da bir kişinin emeğini almayacak bir lüksümüz yok. O lükste yaşayan bir ülke değiliz çünkü. Herkesten daha çok çalışmamız gerekiyor. Hedeflerimiz var. İskenderun'un hedefleri var, Türkiye'nin hedefleri var. Dolayısıyla bunu gerçekleştirmek için mutlaka dünyayla senkronize olarak eşgüdüm içerisinde bir üniversite olmaya çalışacağız. Ben bu konuda canla başla çalışacağımızı hep birlikte düşünüyorum, inanıyorum ve söz veriyorum. Ama şu soruya cevap vermemiz gerekiyor mutlaka. Nasıl bir üniversite istiyoruz? Ve bu sorunun cevabını yalnız ve tek başına biz vermeyeceğiz. İskenderun cevap verecek, Hatay cevap verecek, Türkiye cevap verecek. Hep birlikte öncelikle bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Ve bu kuluçka devresini en iyi şekilde geçirmemiz gerekiyor. Yeterli planlama yapmadan adımlar atarsak bunun çok da sağlıklı bir gelişmeye sebep olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. İskenderun Teknik Üniversitesi muhteşem bir isim. Bir kere markada hiçbir sorun yok. Kulağa tırmalanıyor. Bu olmalıydı. İskenderun için bu gerekliydi. Türkiye için muhteşem bir şey. Bunu kim düşündüyse onlara da çok teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla çok önemli bir şey. Bir odağı olan bir üniversite olarak kurulduk. Teknik üniversite üzerimize bir misyon yüklendi. Coğrafyasıyla, sanayisiyle, kültürüyle hiçbir misyon uyuşmazlığı ve çakışmazlığı yok. Ve herkes şunu söylüyor şu anda. Bizi radarlarına aldılar, takip ediyorlar. Bizden sonrakiler için bir örnek daha. 8. Teknik Üniversite olduk. Ama doğar doğmaz şu anda belli bir kalitemiz var. Öğretim üyesi ve öğrenci sayısı bakımından belki dördüncüyüz. İşte Karadeniz Teknik Üniversitesi malum biraz daha farklı bir formatı var. Taklit eden asla olmayacağız. Hiçbir üniversiteye benzeme gibi bir tarzımız olmayacak inşallah hep beraber. Ve inşallah kendine özgü, öğrencinin, herkesin kendini bulabileceği, kendini ifade edebileceği, kendi olan bir üniversite oluşturmaya çalışacağız. Çünkü bunun için her türlü şu anda yağ, un, şeker var ve bize yapmak gereken tek şey bu helvayı yapmak. Çok teşekkür ediyorum.